Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nim oyununu anlatacağım. Bunun için gerekli olanlar 16 tane nesne. Fasulye nohut kullanabilirsiniz. Ben tavla taşları kullanıyorum.
Başla.
Şimdi size dizmeyi göstereceğim. İlk sıra 7 tane. 7 tane alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Koydum. Şimdi 3, 3, ayır, 3, 3 ayırınca ortada bir tane kaldıysa 7 tanedir. Şimdi ise 5 tane koyacağım. Şimdi ikinci sıra olan üçlüğümüzü de koyuyoruz. Şimdi en sona kaldı beyaz tasımız. Arkadaşlar şimdi size dizdim. Gösteriyorsunuz. Şimdi bu oyunu oynayacağız annemle. Bakalım kim kazanacak. Kuralları ilk önce söylemeliyim ama kurallardan beri böyle alınmıyor. Şöyle alınmıyor. Ve böyle alabilirsiniz. Ve her isteyen, her oyuncu istediği kadar alabiliyor. Ben annemin bir önceki oynayışımızda yenmiştim. Video, bozuk olan videolardan birinde. En son tası alan kaybeder. Her oyuncu istediği sıradan istediği kadar alabilir.
Başla.
Farklı sıralardan alamayız. Şimdi oynuyoruz. Aldım. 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 He, ben yine kazandım. Son tası annem aldı ve annem kaybetti.